İkinci yarıdayız. Batu başlattı oyunu. Alp'le birlikte Alp Yıldırım. İsmail Can baskısı var. Toprak. Toprak yukarıda. Ediz baskısı Emil Ata'ya indirdi. Batuhan sırtında Emil Ata dondu. Yusuf. Yusuf zorladı içeriği. Steps kararı gelecek Yusuf için. Hatalı yürüme kararı. otuz dokuz otuz dört Galatasaray üstünlüğüyle tamamladık ilk yarıyı. Ediz. Batuhan. Batuhan indi. Pas Demir'e. Demir şutu. Demir basketi var. Bursaspor basketiyle başladık. İkinci yarıya otuz dokuz otuz altı farkı üçe indirdi Bursaspor. Yusuf. Yusuf bekledi. Alp'le oynadı. Alp Yıldırım. Yusuf'a tekrar. Yusuf içeride basket faul Yusuf. kırk bir otuz altı yaptı skoru. Bir de serbest atış kullanacak faul çizgisinden Galatasaray adına. Yusuf basket faul atışında sayıya çevirdi. kırk iki otuz altı yaptı skoru. Fark altı sayı. Bursaspor hücumu. Faul düdüğü var. İsmail Can'a Batu faulü. İki takımın da birer faul oldu. Üçüncü periyotta. Yunus Emre başlatacak oyunu. Yunus Emre bıraktı. İsmail Can. Ediz. Ediz geldi. Ediz dondu. Batuhan üçlüğü var. Olmadı. Top oyun dışında. Yusuf'tan çıktı kararı var. Karşılaşmanın hakeminden. Batuhan yüksek pas. Demir alamadı ama İsmail Can. İsmail Can dondu. Zorladı içeri Ediz. Ediz Eren basket faul kararı var. Bir de serbest atış kullanacak. Faul çizgisinden Ediz Eren. kırk iki otuz sekiz yaptı skoru. Kaan geliyor oyuna. Yusuf ikinci faulünü almış. Oyun kenarında Galatasaray takımında.
Ediz olmadı atış. Savunma Toprak'la topu sahibi. Toprak bıraktı. Alp. Alp Yıldırım geldi hücum alanına. Batu. Emir Ata bıraktı. Alp tekrar. Batu. Alp. Batu üçlüğü var. Olmadı çemberin içinden. Çıktı geriye geldi top. Yunus Emre. Ediz geldi. Ediz. Ediz döndü içeride. Steps kararı gelecek Ediz içinde. Ediz içinde. Dönerken reverse yaparken savunmaya takılınca o da steps yaptı. Yusuf gibi. Alp. Kaan yükseldi. Batu. Batu Anlar. Hoppa, o boşluğu gördü Batu. Atış olmadı. Tekrar Batu yükseltti. Alp Yıldırım üçlüğü Galatasaray'da. kırk beş otuz sekiz yaptı skoru. Alp Yıldırım farkı yedi sayıya yükseltti Galatasaray adına. İsmail Can. Alp baskısı var. Sabırlı ol Alp. Sabırlı. Sabırlı savunma. İsmail Can geldi içeri. Faul düdüğü var. Kaan mı Alp mi? Toprağa gelmiş faul. Toprağın ilk faulü bu. Kaan oyun kenarında, Kayra geldi oyuna. Galatasaray'da oyuncu değişikliği var. Kayra ilk atış yaptı basketi. kırk beş otuz dokuz skor. İkinci atış olmadı. Alp geldi hücuma. Alp döndü. Batu. üç sayılık atış yine Alp Yıldırım. Yaptı üçlüyü bir kez daha. kırk yedi kırk sekiz özür diliyorum otuz dokuz. Fark dokuz sayı. İsmail Can bıraktı basını. Demir. Demir. Göbekten çok sayı yediniz abi. Üçüncü periyot. Galatasaray kırk sekiz kırk bir. Fark yedi sayı.
Alp geldi. Batu. Batu şutu var. Olmadı. Rebound'a Toprak dokundu. Savunma kazandı. Demir bıraktı Batuhan. Bursaspor geliyor yeniden hücuma Batuhan'la. Batuhan içeride. Yine göbekten yine sayı yedi Galatasaray. kırk sekiz kırk üç farkı beş sayıya indirdi Bursaspor. Alp Yıldırım. Toprak Karadağ. Emil Ata güzel iş. Bir üçlük denemesi de ondan. Olmadı top oyun dışında. Kayra bıraktı Alp Yıldırım. İçeri yüklenecek faul düdüğü var. Alp başlayacak oyuna. Emin Ata, Batu. Alp Yıldırım üçlüğü olmadı. Savunma çekti. İsmail Can içeride turnike. Top boşta. Kısa kaldı. Galatasaray başlayacak oyuna. Kıvanç ve Batu. Alp. Batu. Batu indi içeriye. Batu turnikesi olmadı. Rebound'a dokunan Kıvanç var. Top oyun dışında. Bursaspor başlayacak oyuna. Emir Ata kenarda. Pas terse şut geldi. Olmadı. Çemberde seken top. Yükseltti. İsmail Can üçlüğü var. Alp Yıldırım. Batu, Alp, Emin Demir. Batu, Kıvanç. Faul düdüğü var yine.
Emin Demir. Emin Demir blok var. İsmail dokundu. Hızlı hücum Batuhan pası Yunus Emre. Şut geldi, olmadı. Alp Yıldırım. kırk sekiz kırk altı farkı iki sayı indirdi Bursa. Kayra savunma kazandı yine. İsmail dokunan Emin Demir. Tekrar Kayra. Batu. Batu geldi. Batu. Batu zorladı oraları. Döndü pası Emin Demir, Demir örsü üçlüğü. Galatasaray'da elli bir kırk altı yaptı skoru. dört dakika kırk iki saniyemiz var. Kalan süre üçüncü periyotta. Çok az vaktim var da. Abi maçlardan maçlardan görün maçlardan görüntü alıyoruz. E, röportaj aralarında falan kullanmak için de ya. Ya boş ver sen idare et ya. Çocuklar gitti de çekiyorlar orada de maç ön eleme maçlarında. Arada şey ya gidecek takımların röportajı yayınlanmayacak mı abi? Yayınlanacak. Ya sen şey yaptır yani. Nihayetinde izinli adamsın abi. Al şimdi. Ya üç gün çocuklar gitti erkenden de oradan görüntü alıyorlardı ya. Ne olacak yani şey ya? Tamam. Tamam. Tamam tamam biz yayınlamayacağız da ya. Sen boş ver. Yayınlamayacağız bizi bir yerde de ya. Bizde duracak bu görüntüler. Sen öyle dersen bir şey demez. Bir yerde yayınlamayacağız abi. Muvafakatname olmadan bir yerde yayınlamıyoruz de yeter abi. Ya sen söyle şey yap, bir şey olmaz abi ya, tamam abi derler. Bir şey demezler. Tamam görüşürüz. Bursaspor başlattı oyunu. Demir sayıyı buldu. Üçüncü periyotta ilk yarıdan biraz daha istekli, biraz daha arzulu Bursaspor var. Sahada elli bir kırk sekiz yaptı skoru. Emin Demir. Batu üç sayılık atış olmadı. Yunus Emre.
Yunus Emre geldi. Faul düdüğü var. İkinci atış olmadı. Kıvanç. Dönerek atış yine olmadı. Faul düdüğü var. Hayır, top dışarıda karar var. Özür diliyorum, pardon. üç dakika kırk dokuz saniyemiz kaldı. Berk geldi oyuna. Mücadelede Emin Demir, Alp Yıldırım, Emin Demir, Alp Yıldırım, Emin Demir. Berk üçlüğü var. Olmadı. Kayra yaptı basketi. elli üç kırk sekiz fark beş sayı. Hücum yeniden Bursaspor'un. İsmail bırakmıştı Batuhan. Edis. Edis. Faul düdüğü var. İki atış kullanacak yine. Galatasaray'ın faul hakları dolu Bursaspor. Faul çizgisinde yine Kayra yapmış faulü. İlk atış başarılı. elli üç kırk dokuz. İkinci atış olmadı. Kayra aldı reboundu. Berk. Emin Demir. Berk. Berk gitti turnike. Olmadı. Rebound. Edis. Ediz geldi. Ediz bıraktı Batuhan içeride. Turnike. Faul düdüğü var. Steps kararı varmış. Pardon. Karşılaşmanın hakeminden. Steps kararı. Sayı geçerli değil. Batu geldi oyuna. Berk oyun kenarında Galatasaray'da.
Alp başlatacak oyunu yeniden. Emin Demir. Son üç dakika içindeyiz. Emin Demir bıraktı. Alp Yıldırım. Batu. Döndü. Emin Demir. Emin Demir geldi içeri. İndirdi pasını. Kayra yaptı basketi. elli beş kırk dokuz. Yunus Emre. Alp baskısı var. Çok yüksek pas Yunus Emre'den. Top oyun dışında. Alp Yıldırım ve Batuhanlar. Batuhan karşısında Emin Demir'e indirdi. Emin Demir bıraktı Kıvanç. Alp Yıldırım. Kayra. Batu. Batu geldi. Batu içeride. Batu turnikesi olmadı. Savunma aldı Eliz. Yunus Emre. Yunus Emre dondu. Batuhan. Yunus Emre tekrar. Yunus Emre. Turnike İsmail Can top oyun dışında. Uyarı geldi Bursaspor bench'ine itirazlardan dolayı bu arada. Onu bekledik. Batu Alp. Alp hücum alanını bıraktı basını. Emin Demir, Alp, Batu, Kayra, Emin Demir. Şut geldi. Emin Demir olmadı. Batu, Batuhan dokundu. Emin Demir savunmada yetişti Yunus Emre'den, kazandı topu. Emin Demir. Ediz baskısı var. Emin Demir dondu. Alp. Alp Yıldırım indirdi. Kayra açtı. Olmadı. Aldı reboundu. Hızlı hücum. İsmail Can, Ediz. Emin Demir karşıladı. Dondu İsmail'e tekrar. İsmail. Fark altı sayı. elli beş kırk dokuz. Pas terse Batuhan. Steps mi yaptı? Çizgiye mi bastı? Steps kararı var.
bir dakika dört saniyemiz kaldı maçta. Batu. Alp. Berk gelecek tekrar Galatasaray'da oyuna. Alp bıraktı. Batu. Alp Yıldırım buldu boş şutu. Gönderdi üçlüyü. Olmadı. Rebound. Bursaspor savunmasının Demir bıraktı. İsmail. Alp karşısında İsmail döndü. İsmail. İsmail blok Alp'ten. Alp kazandı. Bıraktı önüne. Emin Demir turnikesi olmadı. Bursaspor hücumu. İsmail geldi. Bıraktı içeri. Kıvanç tek başına. elli beş elli bir skor. Alp ve Batu. Emin Demir yükseldi. Alp Yıldırım son on dört saniye. Batu. Alp Yıldırım, Emin Demir, Kayra çevirdi Alp. Batu üçlüyü gördü. Olmadı. Son saniye. Üçüncü periyot sonu Galatasaray üstünlüğü devam ediyor elli beş elli bir ile.